Diyelim ki ciddi bir sosyal kaygı probleminiz var. Peki, böyle bir durumda zihninizde ve vücudunuzda tam olarak neler yaşanıyor? Bir partiye veya kalabalık bir ortama girdiğinizde kalbiniz hızla çarpmaya, avuçlarınız terlemeye başlar. Bunun sebebi o sosyal ortamın artık sizin için sadece bir mekan değil, devasa bir canavar olmasıdır. Çünkü orada yargılanıyorsunuz. İnsanların o keskin bakışları sizi değerlendiriyor ve verdikleri hükümlerle sizi hiyerarşinin en altına itiyorlar. Aslında olumsuz yargılanmanın gerçek anlamı tam olarak budur. Sizin sosyal statünüzü ve dünyadaki başarınızı doğrudan tehdit eder. Bu durum sadece psikolojik bir rahatsızlık değil, bizzat doğanın kendisi tarafından acımasızca bir teste tabi tutulmaktır. İşte bu yüzden sosyal bir ortama girdiğinizde kendinizi tehdit altında ve rahatsız hissedersiniz. Bu tehdit karşısında vücudunuzun verdiği tepki de oldukça ilkeldir. Omuzlarınızı içeri çöktürür, başınızı eğer ve olduğunuzdan daha küçük görünmeye çalışırsınız. Bu, baskınlık hiyerarşisinde ben bir tehdit değilim demenin vücut dilindeki karşılığıdır. Zalim bir kralın karşısındayken bu yaptığınız mantıklı bir savunma mekanizması olabilir. Hani kralın gözünün içine bakarsanız ve sizi öldüreceğini bilirsiniz. İşte tam da o yüzden beni görmeyin, ben zararsızım diyerek hayatta kalmaya çalışırsınız. Ancak bu boyun eğme tavrı sizi hayatta hiçbir yere götürmez. O anki iç dünyanıza bir bakın. Zihniniz adeta bir mahkeme salonu gibidir. İnsanlar benim hakkımda ne düşünüyor? Şu an çok mu aptal görünüyorum? Konuşurken saçmaladım mı? Çok sakarım. Herkes bana bakıyor ve benden nefret ediyor dersiniz. Fark ettiyseniz o an dikkatiniz tamamen kendi üzerinizdedir. Bütün algılarınız içeriye dönmüştür. Dış dünyayı gören o sembolik göz artık çalışmıyordur. Sosyal kaygısı olan birine kendini düşünmeyi bırak demek hiçbir işe yaramaz. Çünkü bu birine sakın beyaz bir fil düşünme demek gibidir. Siz bunu söyledikçe o kişi zihnindeki beyaz fil görüntüsüne daha çok hapsolur. Bu bir kısır döngüdür. Sosyal kaygıyı aşmanın asıl yolu şudur. Dikkatinizi kendinizden çekip dışarıdaki insanlara odaklanmalısınız. Sadece onlara bakın. Neden mi? Çünkü onlara gerçekten bakarsanız ne düşündüklerini, ne hissettiklerini ve size nasıl tepki verdiklerini okuyabilirsiniz. Tabii bu noktada bir istisna var. Bazı insanların sosyal kaygısı yetersizlikten değil, gerçekten de sosyal beceri eksikliğinden kaynaklanır. Kimse onlara bir ortama girdiğinde nasıl selam vereceğini veya nasıl tanışılacağını öğretmemiştir. Bu kişiler doğru davranış kalıplarını bilmedikleri için haklı olarak çekinirler. Onlar için çözüm, sosyal davranışları adım adım öğrendikleri bir davranış terapisidir. Ancak insanların büyük bir çoğunluğu bu durumda değildir.
Çoğunun sosyal yetenekleri aslında yerindedir. Sadece bu yetenekleri nasıl devreye sokacaklarını bilmezler. Örneğin çok içe dönük biri bile bir arkadaşıyla baş başayken gayet akıcı ve özgüvenli konuşabilir. Çünkü o an odaklandığı şey kendisi değil, karşısındaki kişidir. Aynı ilke kalabalık önünde konuşurken de geçerlidir. Asla bir topluluğa konuşmaya çalışmayın. Çünkü topluluk diye soyut bir kavram yoktur. Orada sadece bireyler vardır. Konuşurken tek bir kişiyi seçin ve sadece ona hitap edin. O kişi zaten grubun ortak frekansını temsil eder. O tek kişinin gözlerindeki ifade size tüm grubun ne düşündüğünü yansıtacaktır. Siz zaten tek bir kişiyle nasıl konuşulacağını biliyorsunuz. Odağınızı bireye indirdiğinizde o karmaşık korku bulutu dağılır. Dikkatinizi kendi kaygılarınızdan çekip dışarıdaki kişiye yönelttiğiniz anda beyninizin otomatik sosyal mekanizmaları devreye girer. Sakarlıklar biter, kekelemeler durur ve doğal halinize dönersiniz. Eğer ben sizinle konuşurken gözlerimi kaçırıp başka yerlere bakarsam sizin bir sonraki tepkinizi göremem. Bu da aramızdaki iletişimin ritmini bozar. Tıpkı bir melodideki yanlış notalar gibi rahatsız edici bir durum oluşturur. İletişimin bozulmasının tek sebebi dikkatimi size vermiyor oluşumdur. Kadim medeniyetler bu gerçeği binlerce yıl önce keşfetmişti. Piramidin en tepesindeki göz sembolünün anlamı budur. Sizi her türlü hiyerarşide zirveye taşıyacak olan yegane güç dikkattir. Mısır mitolojisinde Horus'un babası Osiris'i yeraltı dünyasından kurtarması bu yüzden önemlidir. Horus, dikkat etme yetisinin simgesidir ve karanlığın içinden bilgiyi çıkarıp getiren odur. Peki, hayatınızda en çok neye dikkat etmelisiniz? Zihninizin size burada bir terslik var dediği, sizi rahatsız eden o aykırı durumlara odaklanın. Bir şeyler yolunda gitmediğinde dikkatiniz doğal olarak oraya kayar. İşte bakmanız gereken yer tam olarak orasıdır. Evet, orada sizi korkutan bir canavar olabilir. Ama hayatınızı değiştirecek o en kıymetli bilgi de tam o canavarın ağzındadır. Hatta bu yüzden düşmanlarınızla konuşmak, dostlarınızla konuşmaktan daha öğretici olabilir. Dostlarınız size duymak istediklerinizi söyler. Ama düşmanlarınız size bilmediğiniz eksikliklerinizi haykırır. Eğer bir eksiğinizi bilmiyorsanız o konuda savunmasızsınız demektir. Gün gelir, en beklemediğiniz anda o bilgiye ihtiyaç duyarsınız. Belki düşmanınız size neden bir aptal olduğunuzu söylerken bir sürü yalan uyduracaktır. Ancak o söyledikleri arasında tek bir tane bile gerçek payı varsa o sizin için paha biçilemez bir kazançtır. Bunu bana söylediğin için teşekkür ederim. Artık bu zayıflığımı düzeltmek için çalışacağım diyerek o yükü sırtınızdan atabilirsiniz.
Mitolojilerde altının her zaman korkunç bir ejderha tarafından korunmasının sebebi budur. Size duymak istemediğiniz, sizi sarsan o mesajı getiren kişi aslında en büyük hazinenin anahtarını elinde tutuyordur. Bu gerçekle yüzleşmek zordur, can yakıcıdır. Ama bunun bir önemi yok. Çünkü hayat zaten zordur. Ve ancak dikkatinizi dış dünyaya vererek bu zorlukla başa çıkabilirsiniz.